Taraftan da diğer tarafta da başka bir aşırılık var. Ee, misal depremi Allah'tan e, bilmeyi ya sünnetullah'a e, şey riayet etmemek, yani adetullah'ı e, görmemek ve e, onu görmenin gerektirdiği e, hikmetle hareket etmemek şeklinde anlayan bir de garip bir dindarlığımız var.
Çokça rastladığımız, koronada da olduğu gibi.
Şimdi değil mi? Yani evet. Yani şimdi Allah evet bizi uyarıyor. Ee, bizi depremlerle uyarıyor ve dünyanın üzerinde bazı bölgeleri daha da hani depreme e, daha da müsait bir şey keyfiyette yaratmış. İçinde e, bulunduğumuz e, şehir, değil mi? Üstünde oturduğumuz şu yer ve içinde yaşadığımız ülkenin durumu böyle. Başka bazı bölgelere göre daha fazla deprem bölgesi e, niteliğinde.
Daha riskli.
E, ve yerin durumuna göre, zeminin durumuna göre, e, yani Allah e, bize hangi durumda, değil mi, nasıl e, yaşanır, hangi yerde nasıl yaşanır, nasıl bina yapılır, hangi malzemelerle e, bina yapılır, buna dair de, değil mi, Allah e, bize e, bunu anlamayı, kavramayı mümkün kılacak, değil mi, E, bilgiyi, hikmeti, e, basireti e, bize e, nasip etmiş. Hatta e, mesela bir şey, yani merhum Turgut Cansever, yani mimar, onun bir yaklaşımı vardı. E, şöyle diyordu. Aslında diyordu, yani bu manada e, yani Allah'ın e, iradesini ve hikmetini e, takip etme hassasiyetiyle biz bu dünyada yaşasak, hangi yerde Allah e, hangi malzemeyi daha fazla yaratmışsa e, şehirlerimizi, evlerimizi o malzeme üzerinden inşa ederiz diyordu. Mesela çöl şartları değil mi? Kum daha fazla. Demek orada kumun ana malzeme olduğu bir inşaat biçimi diyordu daha şey e, uygun insanın şey şartları sıhhat açısından.
Uygun, daha hikmetli.
E, taşlık bir yer. Demek orada taş daha şey, ormanlık bir yer, ahşap, e, ilahir.
Hepsine uygun
Yani evet, aslında bu manada e, en basit bir örneği diyelim bu. Gıda açısından da aynısını düşünebiliriz. Yani hangi bölgede hangi gıda daha çok yetişiyorsa, işte diyoruz ya tropikal meyveleri, ne bileyim soğuk yer meyvesi. Demek ki oralarda onlar daha fazla ihtiyaç ki e, evet vücuda e, Allah oralarda o gıdaları daha fazla yaratıyor.
lazım.
Yani bu anlamda bu en basit bir yaklaşım mı gelebilir için. Yani buradan hareketle yani Allah'ın e, kainatta koymuş olduğu şey var. E, işte adetullah dediğimiz, sünnetullah dediğimiz, değil mi, kurallar var. İşte o sebepler Dairesinde yapılan izahlar şu şöyle bu böyle, aslında o hani adetullah'ı, yani Allah'ın belli durumlarda belli şeylerin e, vuku bulması için e, koymuş olduğu kuralları açıklama çabası esasen. Yani bunu bazıları evet Allah'tan bilerek bu açıklamayı yapıyor. Bazı Allah'tan bilmeyerek yapıyor. Ama son tahlilde bizim açımızdan nedir o sebeplerle ilgili, e, nedenselliklerle ilgili bütün açıklamalar e, Allah'ın e, koymuş olduğu şey, yaratmadaki kanunlarını, kurallarını, e, adetullah'ı, sünnetullah'ı açıklama çabasıdır.
Kanun.
Allah o, o onu görme, onu kavrama, o ilişki e, ağlarını e, hani e, tespit etme, keşfetme e, yeteneğini e, bize vermiş. Bunun için bize akıl vermiş. Yani e, bu, dolayısıyla bunu gördükten sonra o halde diyoruz, farklı şeyler yapıyoruz. Diyelim ki şöyle bir bina yaptık. E, bina e, cana mala e, zarar gelmeyecek şekilde sapasağlam duruyor. Aynı yerde böyle bina yaptık. Bina e, göçtü veya o bina e, sıhhatimiz için şey uygun bir e, sonuç oluşturmadı.
Göçtü.
Veya ne bileyim bir yerde şöyle bir e, temel yaptık. E, sağlam oldu.
Sağlam.
Böyle bir e, temel yaptık veya e, yapmadık temel göçtü. İlahir. Bütün bunlarla Rabbimiz e, bize bir şey söylüyor. Şimdi ehli din içerisinde de, dindarlar içerisinde de güya Allah'tan bilmeyi, mesela depremi, seli vesaireyi Allah'tan e, bilmeyi e, güya öyle bir dindarlık şeyi var. Allah'ın koymuş olduğu e, kurallara e, temerrüt diye anlama gibi tutum var.
Ya da Allah'ın koyduğu kanunları ezerek Allah'a
Evet. E, güya bağlılık gösteriyor gibi.
güya bağlılık gösteriyor.
Mesela e, ne bileyim e, sele müsait e, zemine ev yapıyorsun. Dere yatağına ev yapıyorsun. Ondan sonra e, yani ama sel gelip evi götürdüğünde yani takdir ilahi diyorsun. Evet. O takdir ilahi uyarı yüklü takdir ilahi aynı zamanda.
Bir daha yapma.
Buraya evet bir daha tabii benim dere yatağı olarak takdir buyurduğum yere ev yapma. Ben evet yeryüzünü senin için mesken kıldım ama burayı değil. Ya niye böyle okumuyorsun?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Orada e, hikmetsizlik yaptın. Adetullah'a e, Temerrütte bulundu. Allah da şey e, bu temerrüdüne e, cevap verdi. E, yani böyle davranma. Kulluğun edebine e, yakışmıyor senin bu şey.
Benim kanunumu tecrübe ediyorsun aslında.
Evet. Hı. Evet. Dedi. Keza işte deprem bölgesi. Ne bileyim e, zemin ne göre yumuşak bir zemine ne bileyim belki iki katlı e, ne bileyim şu şu malzemeden e, evlerde yaşamayı müsait zemine e, daha farklı malzemelerden ne bileyim şey on katlı yirmi katlı bina yap.
Yumuşak bir yer.
Hatta o malzemeden de e, çaldın diyelim.
Malzemeden çalıp, kattan çalıp çıkıp <laughs> yani
Evet, evet. E, evet Allah e, ona göre e, hayır bak bu şey. Benim koymuş olduğum e, kuralları çiğniyorsun. Sünnetullah'a, adetullah'a e, aykırı davranıyorsun. Hani e, hikmetsiz hareket ediyorsun. Ben sana şey hikmeti e, mümkün kılacak bir akıl verdiğim halde hikmetsiz hareket ediyorsun ve hikmetime aykırı davranıyorsun diye e, uyarıda bulunuyor. E, yani orada birilerinin e, Allah'a atıfta bulunmaksızın meseleleri e, yorumlama e, çabaların e, problem elbette. Onun eleştirisini yapıyoruz. Ama e, öbür tarafta e, Allah'ın koymuş olduğu kurallara riayetsizliği, e, hikmete aykırı hareketi, hikmete uygunsuzluğu güya tevekkül ve Allah'a dayanma zanneden de bir de şey problemli bir şey. E, dindarlık e, tavrımız da var. Bu da problemli. Bununla da bizim şey e, yani mücadele etmemiz gerekiyor.
mücadele etmek. Sizlik, yani Adetullah, riayetsizlik var.
Ama bize düşen nedir? Bütün binalarımızı yani hiçbir şey e, Allah kulunun, yani insan olsun, başka mahluk olsun.
Düzgün yap.
Yani yaşlı olsun, bebek olsun. Yani neticede mesken değil mi? İçinde oturulmak e, için yapılır. Yani bize mezar olsun diye değil. Biz e, yani müminler isek, yani müminler olarak Allah'ın e, kitabında e, yazdığı ölçülere riayet ettiğimiz gibi kainat kitabında bize göstermiş, öğretmiş olduğu, keşfetmiş olduğumuz onun e, koymuş olduğu gene ölçülere, kurallara e, uyarak o binamızı e, yapma durumdayız. Hani e, hiç kimsenin şey, yani öyle bir e, öyle bir şehirlerde yaşayalım ki e, hiç kimsenin e, değil mi canına zarar gelmesin, hiç kimsenin burnu e, kanamasın.
Burnu kanamasın.
Biz bunu yapalım ama e, gene evet ateş küresinin üstündeyiz.
Yine olabilir.
Allah gene e, Yani hikmetiyle veya kudreti, yani hikmet kudretiyle ya, ya e, işte bizim o şekilde ölmemizi murad ettiğinden e, veya evet uyarılmayı hak ettiğimizden veya hatta Allah korusun öyle azım şey gazabı hak ettiğimizden gene hani e, altın üstüne getirebilir.
Olur.
Yani o onun e, takdiri.
Bizim bilebileceğimiz bir alan değil.
Evet ama e, biz e, onun e, koymuş olduğu ölçülere e, riayetli yükümlüyüz. Dolayısıyla evet seviniyoruz mesela oralarda da böyle bir canın kurtarılmasından. Ama öncelikle hiçbir canın o, o oraya girmeyeceği e, evler yapmak gibi bir hikmetle hareket etme yükümlülüğümüz var.
Oraya girmemesinden.
İmanımız böyle bir şey, e, hikmete riayeti gerektiriyor.